De fiziksel kapasitesi düşmesin diye hemen hemen herkese aynı şekilde e, antrenman programımızı aksatmadan biraz onlar için sert olduğunu hissediyoruz ki bu zaten son Maraş maçında e, maçtan önce oyuncularımızla görüştüğümüz zaman hocam e, bayağı bir yorgunuz, e, bunu söylediler. Bunun farkındayız. Maraş maçının da ikinci yarısına yansıdı, yansıdı zaten bu durum ama biz her şeyi hesap etmek zorundayız. Çünkü futbolda her şey var. Allah izin verirse biz bu hafta sonu olmasa da önümüzdeki hafta sonu inşallah bu işi bitireceğiz. Çalışmalarımız bu yönde. Ee, şimdi biz buraya, bu bizim beşinci takımımız. Ee, geçen sene Adana F K'da çok e, kolay bir şampiyonluk yaşadık. on dört puan farkla bir şampiyonluk yaşadık. Ee, on altı, on yedi, on sekiz milyonluk bütçelerle kurulmuş bir takımda şampiyonluk yaşadık. Akabinde Mersin İdman Yurdu'nda bir playoff'ta yarı final oynadık. Sonra Kastamonuspor'da bu sene e, lige başladığımız zaman e, bıraktığımız süreçte iki tane mağlubiyetimiz vardı. E, bizden sonra Ergin Hoca geldi. Ergin Hoca geldikten sonra da telefonda görüştük. Bize çok güzel şeyler söyledi. İşte hocam burada yapılan işler Süper Lig seviyesinde işler yapılmış. E, biz de sizden sonra hiçbir şeye dokunmadan bu süreci devam ettirmeye çalışacağız. Çünkü oyuncular taktiksel olarak her şeye hakim dediler. Ki şu an Kastamonuspor'da on beş haftalık bir yenilmezlik serisi devam ediyor. Ee, bir şeyleri oturtmak kolay değil. Biz geldiğimiz zaman sistemi değiştirmek istedik. E, çünkü şampiyonluklarda sadece işte hemen gol atalım, erken golü bulalım, rakibimizi sürekli eze eze oynayalım diye durum söz konusu değil. Biz hep doğru oyunu oynatmanın peşindeyiz. Zaten doğru oyun oynandıktan sonra skorun geleceğini biliyoruz. Ondan yana mesela beklentinin de çok yüksek olduğunu biliyoruz. Taraftarımız her zaman coşkulu bir oyun istiyor, rahat galibiyetler istiyor. Allah şükürler olsun üç haftalık bölümde biz bunu verdiğimizi düşünüyoruz. Sadece son haftaki maçımız biraz problemli bir maçtı. Birkaç tane değişkeni vardı. Performansımız diğer iki maça nadiren çok da az olsa biraz düşüş yaşamıştık. Gerçekten hava şartları o günkü durumda çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Sahayı hiç konuşmuyorum. Çünkü saha iki takım için de eşit. Belki bizim gibi takımlar şampiyonluğu oynuyor. Daha düzgün sahalarda, daha iyi oyuncularla oynadığımız için düzgün şartlar, çim sahalar bizim için daha iyi ama nihayetinde ortak bir durum söz konusu. Şu an oyuncularımızı etkileyen en büyük e, durum şampiyonluk sürecinin, şampiyonluk e, psikolojisinin vermiş olduğu bir ağırlık, yoğunluk var. E, bunu sahaya biz ne kadar konuşarak rahatlatmaya çalışsak da ister istemez yansıtacaklar. Çünkü ben kariyerimde sekiz tane şampiyonluk yaşadım. Son süreçlerin gerçekten çok zor, çok problemli geçtiğini de biliyoruz. Onun için bütün oyuncularımıza dokunmaya çalışıyoruz. Onlar da camianın büyüklüğünü biliyor, taraftarın isteğini biliyor. Eleştirilerden ister istemez çekiniyorlar.
Sahaya olayın son bölümünü mesela en büyük artımız şu, skoru koruyabilmek çok önemli bir durum. Pozisyon vermeden üç haftayı geçirdik. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. E, gol yememe alışkanlığını devam ettirmeleri oyuncularımın çok güzel bir durum. E, herkes rahat olsun. Allah izin verirse inşallah bu hafta sonu olur. Gönül ister ki bu hafta sonu olsun, bu hafta sonu bitsin. Olmazsa da biz yine e, galibiyetlerimize devam ederek inşallah önümüzdeki hafta sonu bu işi bitireceğimize inanıyoruz. Ee, buradan şunu da söylemek istiyorum. Ee, geldiğimizden beri genel bir e, kanı olarak görüyoruz şimdi bunu. Ee, Bursaspor Teknik Direktörü'nün ismi çok önemli değil arkadaşlar. Yani bu Avrupa çapında bir teknik adam da olur. Hiç ismi duyulmamış bir insan da olur. Burada ortak olan şey Bursaspor'un o anki teknik direktörünün kim olduğu. İsimlere vesaire lütfen hiç kimse takılmasın. Herkes bu işe kenetlensin. Önemli olan bizim on beş puan yirmi puanla şampiyon olmamız da değil. Sadece bu sene önemli olan bu ligden çıkmamız. Biz iyi oyun sözü verdik, tutmaya çalışıyoruz. Tutacağız, bu devam edecek Allah izin verirse. Sahanın her anına, her dakikasına hakim bir Bursaspor'u her maçta inşallah taraftarımız görecek. Burada herkes rahat olsun, müsterih olsun. Herkesin desteğini bekliyoruz. Özellikle büyük taraftarımızdan şunu istiyorum, rica ediyorum. Oyuncularımızı bu süreçte biraz daha motive edelim. Hep böyle olumlu, pozitif şeyler yazalım. Eleştiri yapılacaksa lütfen sadece bana yapılsın. Bir problem olursa bunun tek sorumlusu benim. Gerçekten inanın oyuncularımız değil buradaki problem. Bir aksilik olursa lütfen bütün eleştirileri bana yapılsın. Oyuncularımıza bu süreçte rica ediyorum. Çok büyük bir taraftarımız var. Oyuncularımızın sadece motivasyonlarını yukarı çekmek için, onları daha çok motive etmek için hep başarılı, güzel sözler, güzel dileklerde bulunmalarını istiyoruz. Bu oyunculara güvensinler. Bu oyuncular bu ligin çok üstünde oyuncular. E, sadece bir e, sistem içine bunları harmanlamamız lazımdı. Çünkü yani bu takımın ismi Bursaspor değil, Barcelona'da olsa, Manchester City'de olsa bir sistemin yoksa oyuncuların kalitesi çok önemli değil. Sadece seni günlük başarılarla taşırlar. O gün işte bir yetenekli ayak çıkar, skoru değiştirir ama oyunun totalinde seni şampiyonluğa götürmez. Oysa ki bir sistemin içinde bu kadar değerli oyuncular harmanlayabilirsek Allah izin verirse her maçı çok üstün, çok hakim bir şekilde galibiyetlerle tamamlayacağımızı düşünüyoruz.
Hocam bir soru.
Tabii ki.
Geldiğiniz günden ilk hafta e, takımın olumlu reaksiyon verdiğini gördük.
Evet.
Hatta diğer maçlara da yansıdı. Bir sıfırlık maç olmasına rağmen e, dediğiniz gibi hiç pozisyon vermedik.
Evet.
Yani bu maçı berabere bitiririz endişesine bile kapılmadık. Geldiğiniz günden şu güne kadar futbolcuların seviyelerini şampiyonluk için yeterli görüyor musunuz? O olumlu gelişmeyle ilgili daha e, camiaya şey verebilir misiniz?
Evet. Tabii ki şimdi şunu söyleyeyim. E, oyuncularımızın potansiyelinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Oyuncularımız gerçekten çok potansiyelli. Bu ligin e, Bu ligi çok rahat şampiyonlukla geçirebilecek bir seviyeleri var. Ama işte biraz önce söylediğim gibi şurayı atlamamamız lazım. E, sahanın içerisinde oyuncuları kendi haline bırakırsak, bir felsefenin, bir bütünün içine sokamazsak bunlar sadece günlük başarılar olur. Bizi iki hafta, üç hafta taşır. Oysa ki şimdi geldiğimiz noktada oyuncularımız saha içerisinde nasıl baskıya gidecekler, topun arkasına nasıl geçecekler, aldığımız zamanki rotasyonlarımız vesaire artık her şeye hakimler. Vaktimiz çok kısaydı. Şimdi üç haftalık bir süreç. Belki on beş on altı gün oldu. üç hafta da olmadı. üç tane maç oynadık. Arda arda maçlar oynadık. Şu an oyuncularımıza sadece olayın makro bölümünü anlatıyoruz taktiksel olarak. Büyük parçayı göstermeye çalışıyoruz. Oysa ki e, başarı küçük nüanslar da gizli aslında. Bizim basit e, ya işte bu da olsa da olur dediğimiz işler zaten bizi başarıya götürüyor. Şimdi her antrenmanda, her gün, her çalışmamızda o küçük nüanslara dokunuyoruz. İşte analizlerimiz ve bireysel analizlerimiz, toplantılarımız şu süreçte biraz uzun geçiyor. Bunun da tek amacı küçük e, noktalara artık dokunabilmek, onları o seviyeye getirmek. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi şu an Kastamonuspor bizden sonra halen aynı oyun sistemiyle devam ediyor ve on beş haftadır mağlup olmuyorlar. Biz burada bunu oturtmamız çok kolay olmayacak. Bizim hemen işte haydi geldiler hemen ilk maçta altı atalım, yedi atalım, bu seri devam etsin. Bunlar biraz e, efsanevi işler. Yani çok e, sağlıklı olmayacak şeyler. Çünkü tabii tabii şu an planladığımız şekilde gidiyor.
Planladığımız şekilde mi gidiyor yani?
İnşallah bu hafta sonu da e, aynı şekilde galibiyetle, rahat bir galibiyet inşallah izletmeyi düşünüyoruz. Şurayı da e, lütfen kimse göz ardı etmesin. Şu an oynadığımız takımların çoğusunun da düşme potasında playoff durumu var. Onlar da nihayetinde çıkıp bize bir reaksiyon göstermeye çalışıyorlar ve kimle oynarsak oynayalım, sezonun ilk haftası itibariyle konuşuyorum. Sadece biz geldikten sonrası için konuşmuyorum. E, kimle oynarsak oynayalım, Bursaspor'la oynadıkları zaman ekstra bir motivasyon sağlıyorlar. Mesela son hafta Maraş maçı, rakibimizin beş tane maçını izledik. Daha önceki maçlarını da izledik. E, gözümüzden bir şey kaçmasın diye. dört bir dört bir oynayan takım, e, ön alan baskısı yapan takım bizim maçta beş dört bir oynadı ve kendi yarı sahasında oyunu kabullendi. E, çünkü bizim yaptığımız çalışmalar planlamamızın dışında rakip daha farklı bir oyunla çıktı. Herkes bizle oynarken biraz daha e, skoru korumak, işte Bursaspor'dan puan alabilir miyiz? Onun motivasyonuyla geliyorlar. Allah şükürler olsun bizim oyuncu grubumuzun kazanamayacağı hiçbir maç yok. Hepsine çok güveniyoruz.
Hocam ilk gişenin e, zirvesi olacak. kırk beş bin taraftar bekleniyor çocuklarla beraber.
Evet.
Nasıl bir e, atmosfer bekliyorsunuz? Buradan taraftarlara bir mesaj vermek ister misiniz?
E, şimdi zaten çocuklar da e, çok heyecanlı. Çünkü Bursaspor formasını taşımak, bu taraftarın karşısında çıkmak kolay bir olay değil. Herkese nasip olmaz. Allah şükürler olsun. Onlara nasip oldu, bizlere nasip oldu. E, şuraya değinmek istiyorum. Biz e, Kastamonuspor'dan ayrıldıktan sonra bu zaten bu sene çalışmayı düşünmüyorduk. Çünkü orada sekiz aylık çok yoğun bir mesaimiz vardı. E, dinlenmek istiyorduk. E, birinci ligden bir takımla önümüzdeki sezon için görüşmek için davet etmişlerdi hafta içi. İkinci ligden playoff ve şampiyonluk hattındaki takımlarla görüşmemize rağmen teşekkür ettik. Ama konu Bursaspor olunca hayır diyemedik.
Yani üçüncü lige de gelmeyi hiç düşünmüyorduk ama konu Bursaspor olunca Bursaspor'un ligi olmaz. Bursaspor amatörde de olsa herkes orada çalışmak ister. E, taraftarımızla bu hafta belki gerçekten dediğiniz gibi kapalı gişe olacak. E, bunun heyecanını yaşıyoruz. E, taraftarımızdan e, coşkusuna zaten hiç e, desteğine hiç söyleyecek bir şeyimiz yok. Burada hiç aksamadan devam ediyor. Sadece skordan bağımsız şartlar ne olursa olsun son ana kadar her zamanki coşkularına devam etmelerini istiyoruz. Belki de Allah nasip eder son düdükle beraber belki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonu şampiyon oluruz. Artık çünkü her şey daha yaklaşıyor. Ligin boyu daha çok kısalıyor. Belki hep beraber kapalı gişe bir şampiyonluk kutlaması Allah-u Teala bize nasip eder.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yani şunu da söyleyeyim, şurada değinmek istiyorum. Ee, yine söylediğim gibi teknik adamın ismi, cismi hiç önemli değil. Ortak tek paydamız Bursaspor. Bizden önceki hocamıza da bize çok iyi, çok karakterli bir takım bıraktığı için ona da teşekkür ediyoruz. Yine hatırlatmak istiyorum. İnşallah şampiyon kutlamalarında da beraber olacağız. Burada da herkes rahat olsun. Tek gayemiz herkesin ortak paydası Bursaspor'un şampiyonluğu. Yine hatırlatalım. Biz bir şekilde çıkalım ama nasıl çıkarsak çıkalım. Şimdi altı puana ihtiyacımız var. Gerekirse iki maç kazanıp çıkalım. Gerekirse dörtte dört yapalım. Biz zaten dörtte dört yapmak için bütün planlarımızı yapıyoruz ki Bursaspor oynadığı her platformda galibiyet için oynar. Lig bitmiş bile olsa, şampiyonluğu garantilemiş bile olsan, iddia olmasa bile Bursaspor her maçı galibiyet için çıkar. Biz inşallah dörtte dört yaparak en kısa sürede şampiyonluğu hep beraber burada kutlayacağız.
Hocam, Batalla ile konuşma imkanınız oldu mu?
Benim olmadı, hocamızla konuşma şansımız olmadı. Çünkü geldiğimiz zaman zaten bir trafiğin içine girdik. E, nihayetinde ayrılıklarda biraz duygusal anlar yaşanabilir. Hocamız da biraz kafasını toparlaması lazım diye düşünüyoruz. E, bizden ziyade burada e, yönetim kurulumuz, e, sportif direktörümüz o konuyla ilgili zaten pozitifler. Orada da hiçbir problem yok. E, gerektiği zaman biz de hocamızla görüşürüz. E, yani hiçbir problem yok. Herkes buraya hizmet etmiştir. Herkes buranın bir pay, paydaşıdır. E, taraftarımızdan, çaycımıza, oradan buradan artık kimin eli dokunmuşsa bu sene içerisinde ilk yarıda oynayıp devre arası ayrılan oyuncularımız, sakat olup hiç katkı yapamayan oyuncularımız, kim varsa Bursaspor'u burada kim geçmişse herkesin bu işte payı vardır. Biz sadece zor bir süreçte geldik. on bir puandan beş puana düşmüş. E, kriz bir anında geldi ki zaten ayrılıklar bu şekilde oluyor. E, biz geldiğimiz zaman değiştirmemiz gereken şeyleri çok kısa sürede tespit ettik. Onlara dokunduk. beş puandan yedi puana çıkardık. İnşallah daha yüksek bir puan farkı yakalarız. E, Allah öyle nasip ederse daha mutlu oluruz. Olmasa da biz en kötü iki maçımızı kazanıp şampiyonluk için bütün planımızı yapıyoruz. Yine üstüne basıyorum. Önemli olan sezonun sonunda Bursaspor'un önümüzdeki sezon için ikinci ligde olması. Başka hiçbir şeyi kurcalamamıza gerek yok. Herkes burada aynı şeyi düşünmeli, aynı e, sinerjiyi yaratmalı. Şampiyon olduktan sonra artık e, kim yaptı, ne, kim vardı, hangi oyuncu vardı, o vardı, bu vardı bitecek. Herkes önüne bakacak. E, önümüzdeki sene planlamasıyla Bursaspor'u en kısa sürede Süper Lig'e çıkarıp ondan sonra E, tekrar Türkiye'yi mutlu ettiği, Şampiyonlar Ligi oynadı, şampiyonluk yaşadı. Seviyeye getir- gelmesi için dua edeceğiz ki şu an kulübün içinde başkanımızın, yöneticilerimizin, sportif direktörümüzün vizyonu ve yaptığı işler zaten bunların göstergesi.